Kapatma bahsinden ele almasak da aslında maşeri vicdanda Türkiye'de elde edilen, özellikle çevreden gelen insanların, muhafazakarların, dindarların elde ettikleri hürriyetleri kaybedeceklerine dair dip dalgada bir korku her zaman var. Onun da durduk yerde olan bir şey değil, sebepleri var. Bizim babalarımız jandarma korkusuyla büyümüş insanlar. Yani çocukluğumda ben hatırlıyorum, jandarma bize doğru geliyordu. Arkadaşlara dedik ki ya jandarmayla konuştuk ve korkmadık. O kadar büyük bir iş yaptık ki yani jandarmayla konuştuk, korkmadık. Nihayetinde bu millet tek partiyi yaşamış, tek parti zulmü görmüş. Bütün hürriyet alanları kısıtlanmış bir millet. Dolayısıyla şimdi Özal dönemi geldiğinde biz şöyle diyorduk. Özal öyle bir hürriyet ortamı getirdi ki Türkiye'yi dünyaya açtı, ekonomi büyüdü, hürriyet alanı, din ve vicdan alanındaki hürriyet alanları açıldı. Yine bizim öğrencilik dönemimize denk gelir. Yani Ali Kırca'nın yönettiği bir siyaset meydanı programında galiba ilklerindendi. Bir başörtülü öğrenciyle iki ODTÜ'lü öğrenci, başörtülü ve başı açık iki öğrenci şeye çıktığı zaman televizyon tartışmasına, galiba Türkiye'de televizyon tek ya da çifti o gün dünyanın en büyük reytingini yapmıştı. Yani Türkiye televizyon tarihinin. Nihayetinde biz bu tarihten geldik. Şimdi Özal döneminde şöyle diyorduk. Yani artık Türkiye dünyaya açıldı, ekonomi büyüdü, demokrasi büyüdü, insan hakları alanında büyük gelişmeler var. Bu Türkiye bir daha geriye gitmez. Hatta ben diyordum ki bir gün kendi hatıralarımı yazarsam benimle değişen dünya diye yazarım. Fakat şöyle düşünün, Refah Yol iktidara geldi. Yani Necmettin Erbakan bugün askerinin de, yargısının da, devlet adamı da, sanayicisinin de hürmet duyduğu, şapka çıkardığı Necmettin Erbakan iktidara geldiği zaman bir grup türedi. Yani Kemal Alemdaroğlu üniversiteden bir hareket başlattı. Bazı ekonomik çevreler ve Türkiye'yi batırmak isteyen, Türkiye'yi yok etmek isteyen dış çevrelere uşaklık yapan generaller öne çıktılar ve şunu dediler: hükümette gerici, irtica, yobaz, şu bu derken ve şeylerde yani mahalli idarelerde, kaymakamlıklarda Batı Çalışma Grubu örgütlenmesi kuruldu. Kaymakam, mal müdürü, işte müftü veya işte diğer yetkililer gittiler teker teker. Öğrenci evleri, yurtlar, muhafazakar insanların yaşadığı yerler, onlar aslında uluslararası şebekelerle beraber FETÖ'ye zemin hazırlıyorlarmış. Biz bunu bilmiyorduk. Bir gün bir cami derneği yöneticisi, ben Milli Gençlik Vakfı'nda şeydeydim, yöneticiydim, İstanbul'da başkanlık yapıyordum. Arkadaşlarla şunu konuşuyorduk. Diyorduk ki arkadaşlar, eğer ihtilal olursa, ihtilal an meselesiydi. Yani karardan niye vazgeçtiler bilmiyorum. Fiili ihtilal olursa siyasi parti mensuplarının şeyi var. Onların isimleri var, markaları var, bilinen adamlar. Onları fiilen öldürmezler.
Biz mahkeme safhasına kadar uzak duralım. Yaptığımız iş ne? Kitap okutmak, Kur'an-ı Kerim okutmak ve gençleri vatana, millete ve millet için çalışacak bir nesil yetiştirmek.
Peki gelmek istediğiniz yer ne?
Bir yere geliyorum.
Yani AK Parti gerici, yobaz, işte irticacı gibi suçlamalarla daha önce kapatmalara maruz kaldı. Bunu hala üzerinde taşıyor mu?
Toplumsal yani maşeri vicdandaki endişeden bahsetmek istiyorum. Özal döneminde bu kadar hürriyet alanı genişlemişken 28 Şubat süreci geldi. Bir, bir buçuk yılda Türkiye bir anda Saddam'ın şeyine benzedi. Yani Saddam'ın Irak'ına benzedi. Burada ona suç atabilirsiniz, buna suç atabilirsiniz. Yani o gün rejim böyle bir kimlik gösterdi. Yani Özal dönemini yaşayanların asla hayal edemeyeceği, asla şey yapamayacağı. Adamlar çıktı ne dedi? Demokrasiye balans ayarı verdik. Türkiye'de 10 milyon insan ölse ne olur? Böyle şeyler söyleniyordu yani general efendiler tarafından ve şunu açıkça söyleyeyim. Necmettin Erbakan'la darbe yapılacağı zaman Türkiye'nin bütün siyasi partilerine gitti Erbakan Hoca. Başta Anavatan Partisi'yle, Cumhuriyet Halk diğer partilerle görüştü ve hiçbirisinden siyasi destek alamadı. Ve askerler yargıçlara nutuk çektiler. Şimdi bugün mesela hukukla alakalı büyük büyük laflar eden insanlar o gün çıkıp hiç sesini çıkarmadı.
Peki İhsan Bey, bütün bu geçmişi biliyoruz. Türkiye ama bu geçmişi aşmadı mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan hala AK Parti iktidardan düşerse partimiz kapatılır gibi bir endişe mi taşıyor?
Yani muhafazakar kitlenin endişesi şu.
Daha bugüne ve yarına gelelim.
Bu demokratik haklar ilmek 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 70 yılda kazanıldı. Fakat kısa zamanda bir zihniyet değişikliği, bir tek parti zihniyetinin tekrar ülkede iktidara gelmesi vesayet de bulurlar. Yani şu an siyaset çok güçlü olduğu için vesayet rejimi yoktur. O gün vesayete ortak olanlar da çok çıkar. Şey ortalamasında muhafazakar ve bu ülkenin geçmişini, kaderini bilen insanların böyle bir endişesi var ve bu endişe henüz kalkmadı. Bunu şeyi de ben hatırlıyorum.
Kazanımları kaybetme korkusu var muhafazakar kesimde diyorsunuz.
Şeyi de yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri öncesinde yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek isteyenlerle istemeyenler arasında aynı sağ kitleden ciddi tartışmalar oldu. Dediler ki ya biz hürriyetlerimizi tekrar kaybedebiliriz. Şu an siyasetin etkisiyle, vesayetin tasfiyesiyle bir din ve vicdan hürriyeti alanında bir toplumsal hürriyet var. Bu tek parti zihniyeti her zaman hortlayabilir. Bu bir şeydir.
Peki burada.